Köpekler bizden önce gitti öteye. Bir bu kaldı, bu da bizi bekliyor. Gel. Drone ta son kapı.
İleriden gel. Yavaş.
Burak Yanık, Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü Hayvancılık Müdür Yardımcısı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarım İşletmesi, Karacabey Tarım İşletmesi'nde 1996 yılında gen kaynaklarını koruma amacıyla kurulan damızlık köpek üretim tesisimizde Akbaş ve Kangal ırkı köpeklerin üretimi yapılmaktadır. İşletmemizde Kangal ve Akbaş ırkı köpekler devamlı seleksiyona tutularak ıslah edilip yozlaşmadan gelecek nesillere gen aktarımı amaçlanmaktadır. Köpek üretim tesisimizde hali hazırda 47 baş akbaş anne, 40 baş kangal anne olmak üzere toplamda 210 baş hayvanın bakım ve beslemesi yapılmaktadır. Kangal ve akbaş köpekler özellikle alan ve sürü korumasında dünyaca ünlü olduklarından dolayı kişiler tarafından oldukça fazla talep görmektedir. 2024 yılında toplamda 110 baş, 2025 yılı ilk 4 ayda ise toplamda 50 baş köpeğin satışı gerçekleştirilmiştir. Oldukça fazla olan bu talepler kişilerden dilekçe alınarak sıraya konulmakta, sırası gelenlere köpekler teslim edilmektedir.
Bu teslim süremiz bugün müracaat eden biri için yaklaşık 6 ayı bulmaktadır. Şu an için yavru köpek fiyatlarımız KDV dahil 17.400 TL'dir. Özellikle kangallar için sürü koruması, yani koyun sürüleri olanlar talep etmekte. Akbaşlarda ise fabrika, bahçe, bina koruması özelliği ön planda olduğu için o taraftaki kişilerden talep gelmektedir. Bu ırk öncelikle şöyle anlatayım. Akbaşlar Kuzey Asya'dan göç sırasında ülkemize geliyor. Bunların temel amacı tabii ki koruma. Kangallar ise onlar da Oğuzlarla beraber Anadolu'ya geliyor. Onlarda da bildiğiniz üzere sürü korumada kangal köpekler dünyada ün salmış, nam salmış köpekler.
561 86 02 0530 560 86 02.